Evet arkadaşlar merhabalar. En sevdiğiniz video geldi. BOİLİ yapımını arkadaşlarımız çok istemiş. Tekrardan gösteriyorum. Hep birlikte beraber yapalım. Sormak istediğiniz soru olursa yorumlara yazın. Ben sizlere yardımcı olurum. Şöyle göstereyim. Şu BOİLİ ipimiz. Şuradan ufak bir düğüm yapacağız. Şöyle. Bakın. Şöyle. Yakın olmasına dikkat ediyoruz. Mümkün mertebe. Şöyle. Şöyle. Fazlalığımızı şuradan keselim. Üstünün ipim çok sağlam olduğu için biraz zor kesiyor. Şöyle bir düğüm yaptık arkadaşlar. Şuradan bolimizi çıkartalım. Arkadaşlar bunun bir çizgilisi var, bir düzü var. Buna dikkat ediyoruz alırken. Şöyle. Çünkü burada bu aparatımız bunun içine geçeceği için şu kertin olması lazım. Şöyle. Şunu şuradan deliyoruz. Zaten yeri var. Şöyle. Şunu şuradan deldik. Rahat misinemizin geçmesi için. Şurada ben genelde tığ kullanıyorum. Rahat oluyor.
Tığ yardımıyla şuradan geçiriyorum şöyle. Yaptığımız şu yuvarlak şeyi tığla çekiyoruz. Şöyle. Şunu şuradan geçirdik. Bunu geçirmemizin sebebi şuradaki aparatımızı kullanmamız. İçine takacağız ya. Her şeyin nizamı yaparsak sonrasında rahat ediyoruz. Şunu şuradan geçirdik. Evet. Şunu şuradan çekiyoruz. Bakın. Şöyle. Şöyle çekiyoruz. Arkadaşlar çok güzel oldu. Şöyle. Ben genelde şu alt kısma şey atıyorum. Düğüm atıyorum. Şuraya. Siz de atmak isterseniz atabilirsiniz. Şöyle bir düğüm atıyorum. Bakın. Şuraya bir düğüm atıyorum arkadaşlar. Şöyle. Burası tamam. Çok güzel oldu. Şimdi burada kurtçuklar var. Şu kurtçuklar. Bunlar zaten her yerde satılıyor. Rahatlıkla alabileceğiniz yerler. Bunun ben yarısını kesiyorum şöyle. Bakın. Yarısını kestim. Şunun yarısını buradan geçireceğiz. Şöyle. Bunu buradan geçirdikten sonra arkadaşlar kancamızı şuradan geçiriyoruz. Şu kurtçuğun yarısı var ya, kesmiştik. Bak diğer yarısı da burada. Bunu buradan geçiriyoruz. Şuradan. Şuradan.
Bunu buradan geçirmemiz lazım. Bu bir zor işlem. Zarar vermeden geçirmemiz lazım. Şöyle. Evet arkadaşlar. Şuradan bunu geçirdik. Şimdi şunu şuradan geçireceğiz kancadan. Evet. <clears throat> Şunu şuradan, evet. Tekrar geçirdikten sonra şuradan bir daha geçirmemiz lazım. Evet. Çok güzel oldu. Harika oldu. Şöyle. Şimdi diğer kurtçuğumuzun buradan geçiriyoruz. Arkadaşlar çok verimli bir şey. Şu kurtçuğumuzu şuradan, evet. Bakın arkadaşlar. Şimdi böyle bir bolimiz oldu. Bolimiz çok verimli gerçekten. Yani bu şekli bu uygulamayı yaparsanız çok güzel balıklar alırsınız. Ben aldım. Şu kurtçuğun şurayı kapatması çok önemli. Şu yaptığımız şekil bu. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Balık rahatlıkla ağzına alırken kancamız da çok iyi olduğu için takılıyor. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sorularınız olursa <clears throat> yorumlara yazarsınız. Abone ve beğeni yapmayı unutmayınız. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.